Selin! Selin! Selin!
Geldim geldim. Ne bu acelen? İki ayağımı bir pabuca soktun.
Selin, bugün benim çok fazla işim var. Önce para çekmem lazım, sonra elektrik faturası var, sonra doğalgaz faturası var, bir de internet faturası var. Ay bir de benim birine para göndermem lazım. Ya ben bu kadar işi tek başıma nasıl yapacağım?
Tamam. Bir dur, bir nefes al. Gideceğiz şimdi PTT'ye. Her şeyi şıp diye halledeceksin.
Saçmalama Selin. Her şeyi tek bir yerden nasıl halledebilirim? Hem en yakın PTT nerede?
Her yerde.
Şıp diye yani.
Şıp diye.
Göreceğiz bakalım. Yürü.
5000'in üzerinde iş yeri, 40 binden fazla çalışanla kargolarınızdan posta işlemlerinize, fatura ödemelerinizden para transferinize kadar hayatı kolaylaştıracak tüm çözümler PTT'de.
Hop diye geldik, şıp diye hallettik. Hadi.